Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'dan gazetelerle devam ediyoruz. Yine Fanatik'in iç sayfasında bu tablo değişecek başlığı yer alıyor. Aslan hocası Fatih Terim önceki gün Giresunspor karşısında alınan yenilginin ardından kafanızı yerden kaldırın, bu tabloyu hep beraber değiştireceğiz. Değiştirecek olan kişiler de bizleriz. Bunu ancak cesareti olan kişiler yapar diyor. İnancı tam Terim'in bu konuda. Yaşanan bu karanlık tablo sonrasında durumu tersine çevirmenin de elbette hesaplarını yapıyor. Kendi ellerinde olduğunu belirtiyor konuşmasında. Her şeye rağmen inancın kaybetmemesi gerektiğini oyuncuların e, dikte ediyor. Kafanızı yerden kaldırın diyerek de aslında bunu net bir şekilde görüyoruz. E, onun dışında Mehmet Demirkol çok boyutlu kriz olarak bu Galatasaray ortamını ele almış. Şöyle ufak bir e, bölüm okuyalım. Çok boyutlu bir krizle karşı karşıyayız diyor. Terim takımın iyi oynadığını düşünüyor ama taraftar aynı fikirde değil kendisiyle. Selçuk İnan gelişmezse takım değişir diyor ama yönetim tüm istediğiniz transferleri yaptık nasıl olur diyor. Üstüne de Terim başkana bir atan ve tutan sorunu olduğunu söylüyor. Yönetim yardımcı hoca görüşmesi yapıyor ama Terim'in bahçe işlerinin bile ona sorulmadan yapılmasını isteyemeyeceğini çok iyi biliyor. Terim Lazio maçından sonra Muhammed'in kalmasını istiyorum diyor ama Giresunspor maçından sonra golcü diye aldıklarımız diye kafa sallıyor, lafa giriyor. Terim hiç teknik direktör yetiştirmedi. İyi yardımcı almaz yanına deniyor. Arda çıkıp Terim okulunda eğitim aldığını söylüyor. Antrenör gibi davranıyor ve konuşuyor demiş. Birçok yere değinmiş aslında e, Mehmet Demirkol ve bu üç senelik kurulum döneminde kaçı, kapı açıp e, bunu açıkça ilan ettiyseniz yönetim olarak göreviniz bunu her şartta uygulamak olmalıdır. Çünkü Terim'le çalışma sözüyle seçim kazandıysanız o kendisi bıraksa bile ihale size kalır diye de bir gönderme yapmış Mehmet Demirkol. Bir diğer iç sayfaya dönelim. Akşam Spor'da da yine son seçimde Başkan Burak Elmas'a rakip olan adaylar yaşanan son durumu değerlendirmişler. Onlarla ilgili ufak bir bölüm var değerli izleyenler. Eşref Hamamcıoğlu, Metin Öztürk ve İbrahim Özdemir e, konuşmuş. Eşref Hamamcıoğlu diyor ki geldiğimiz nokta endişe vermektedir. Gerekçe sabır ve proje olmamalıdır. Metin Öztürk biz Fenerbahçe değiliz. Şampiyonluk için yedi sekiz yıl beklemeyiz. Sabrın bir sınırı var. İbrahim Özdemir de Galatasaray büyüktür. Düştüğü yerden kalkmasını bilir. Duruma kayıtsız kalamayız ifadelerinde bulunuyor. Galatasaray'ın çok büyük bir kulüp olduğuna ve artık sabır bölümünün de bir sınırı olduğuna dair aslında bu konuşmalar.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Burak Elmas'tan Florya'ya müdahale kararı. Galatasaray'da kötü tablonun ligin ikinci yarısı devam etmesi Burak Elmas başkanlığındaki sarı kırmızı yönetimi iyice rahatsız etti. Elmas, Florya'ya müdahale etmeye karar verdi. Nevzat Dindar'ın haberine göre Başkan Elmas ve ekibi bundan sonra Florya'da daha fazla mesai harcayacak. Koordinasyon sorunu ortadan kaldırılarak ilk hamlesini yapacak olan Elmas böylece aradaki kopukluğu giderecek. Takıma daha yakın olma kararı alan Başkan Elmas böylece haftanın belirli günlerinde ya kendi Florya'ya gidecek ya da mesai arkadaşları burada kalacak. Giresunspor maçı sonrası yardımcı antrenör konusundaki girişimlerden habersiz olduğunu söyleyen teknik direktör Fatih Terim aslında bu konuda büyük rahatsızlık yaşıyor. Tecrübeli teknik adamın yönetici Iştan Gün'ün Başkan Elmas'ın talimatıyla Guardiola'nın yardımcısıyla görüştüklerini açıklamasını bir türlü kabul edemiyor. Kulüp resmi sitesinden Gün'e destek verilip Fatih Terim'le ilgili geçtiğimiz haftalarda herhangi bir paylaşımda bulunulmamasının da Florya'da soğuk rüzgarlar estirdiği öğrenildi. Galatasaray'da da kötü gidişat devam ediyor. Fatih Terim istifa edecek mi? Giresunspor mağlubiyetiyle Galatasaray'da taşlar yerinden oynadı. Fotomaç'ın derlediği habere göre tribünlere son bir umut gelen sarı kırmızılı taraftarlar stadı büyük protestolar eşliğinde terk ederken gözler ilk defa bu kadar yüksek sesle istifası istenilen teknik direktör Fatih Terim'e çevrildi. Deneyimli çalıştırıcı maç sonrası takımın gösterdiği kötü gidişata alışkın olmadığını, hem taraftarın tepkisine hem de yaşanan mağlubiyetten dolayı üzgün olduğunu söyledi. Arda Turan'ın da fazla kiloları İspanyol manşetlerinde. Arda Turan beş ay sonra sahalara döndü ama ağır görüntüsüyle kendisini görenleri şok etti. Fotomaç'ın derlediği habere göre en az beş kilosu fazla olduğu ortaya çıkan Arda formayı içine dahi sokamadı. Sezonun ilk yarısını tedavi geçiren otuz beş yaşındaki oyuncuya göbekli hali nedeniyle sosyal medyada büyük eleştiriler yapıldı. Arda'nın kilolu hali de İspanya'da şaşkınlıkla karşılandı. Adı Galatasaray'la anılan Yusuf Yazıcı konusunda flash gelişme. Galatasaray'ın transfer gündeminde yer aldığı iddia edilen Yusuf Yazıcı ile ilgili flash bir son dakika iddiası ortaya atıldı. Lig bir ekibi Lille'den ayrılması beklenen tecrübeli futbolcunun yeni adresini Fransız gazeteci duyurdu. Tüm bu gelişmeler sıcaklığını korurken Fransız basından iddia edilene göre C S K A Moskova Yusuf Yazıcı transfer etmek için girişimlerini hızlandırdı ve transferde sona gelindi. Rus ekibinin Yusuf Yazıcı'yı sezon sonuna kadar kiralık olarak kadrosuna katmak istediği, ayrıca Lille'le yapılan anlaşmaya satın alma opsiyonu ekletmeyi düşündüğü belirtiliyor. Yusuf Yazıcı'nın Galatasaray'ın da transfer gündeminde olduğu vurgulandı. Lille'de sezon başında yaşanan teknik direktörlük değişiminin ardından yedek kulübesine mahkum kalan Yusuf Yazıcı bu sezon toplam altı yüz yetmiş bir dakika sahada kalabildi. A milli takımda da forma giyen tecrübeli futbolcu bu süreçte bir gol atıp bir asist yaptı.
Galatasaray'da ikinci Mustafa Kapı vakası. Bartu Elmas ikna edilemedi. Galatasaray'ın bir yıldız adayı da elinden uçuyor. İki sene önce profesyonel sözleşme imzalatamadı Mustafa Kapı'nın Lille gidişine engel olamayan Sarı Kırmızı Kulüp altyapısından yetişen ve altı aydır görüştüğü Bartu Elmas'ı ikna edemedi. Şubat iki bin üç doğumlu Bartu altı numara pozisyonda oynuyor ve geleceğin yıldızı gözüyle bakılıyor. on sekiz yaşındaki futbolcunun Fransız kulübü Marsilya'ya anlaşmak üzere olduğu ortaya çıktı. Bartu'nun menajeri Mirsat Türkcan genç oyuncusuna uzun süredir Avrupa'da kulüp arıyordu. Galatasaray'da da Bakambu pazarlığı. Galatasaray'ın forvet adaylarının ilk sırasında yer alan Cedric Bakambu ile görüşmeler yoğun bir şekilde devam ediyor. Çin'den sözleşmesi sona eren golcü futbolcunun bonservisinin elinde olması avantaj gibi görünse de durum pek öyle değil. Zira Bakambu'nun menajeri sarı kırmızılı takımdan yıllık üç buçuk milyon euro maaş ve iki buçuk milyon euro imza parası istedi. Ancak bu durum Galatasaray'a geri adım attırmadı. Cagney'in sakatlığı, Mustafa Muhammed'in milli takıma gitmesi nedeniyle forvete mutlaka takviye yapmak isteyen sarı kırmızılı ekibin Bakambu'nun yüksek maliyetine rağmen görüşmeleri kesmediği ve fiyatı aşağı çekmek için çaba harcadığı öğrenildi. iki bin on beşte Bursa forması giyen ve Galatasaray'ın transfer etmek istediği Cedric Bakambu ile Fransa'dan Lille, İspanya'dan Sevilla ve Villarreal'in de ilgilendiği ifade ediliyor. Mustafa Kapı da Adana Demirspor'a gitti. Geçen yıl Fransa'nın Lille takımına transfer olan ancak forma şansı bulamadan gönderilen Mustafa Kapı Adana Demirspor'a transfer oldu. on dokuz yaşındaki forvet Mustafa Kapı'nın Lille'den ayrılarak Adana Demirspor'la üç buçuk yıllık sözleşme imzaladığı ifade edildi. Bildiğimiz gibi Mustafa Kapı da Galatasaray altyapısından yetişmiş bir isim. Galatasaray'la sözleşme uzatmak yerine Avrupa'da oynamak istiyorum diyerek Lille'e gitmiş. Orada süre alamadan tekrardan Türkiye'ye geri dönmüştü.